İki Yıl Okul Tatili iki. Bunlar kim miydi? on beş Şubat bin sekiz yüz elli yılında Yeni Zelanda'nın başkentinde eğitimiyle çok ünlü bir yatılı okul vardı. Yüz öğrencilik bir okuldu bu. Ülkenin, ülkenin en tanınmış ailelerinin yüz çocuğu okurdu burada. Yeni Zelanda oldukça büyük bir adadır. Her milletten insan yaşar. İngiliz, Fransız, Alman ve Amerikalılar çoğunluktadır. Bu yatılı okulun öğrencileri ise büyük çiftlik sahipleri, zengin tüccarlar veya yüksek rütbeli memurların çocuklarıdır. Okul yaz tatiline gel girmişti. Çocuklar sevinç içindeydiler. Şüphesiz en mutlu olanlar Slovgi adında güzel bir gemiyle Yeni Zelanda kıyılarına yapılacak geziye katılacak olanlardı. Çocuklardan birinin babası Slovgi'nin hem sahibi hem de kaptanıydı. Varılan anlaşmaya göre tüm çocuklar harcanan parayı eşit oranda bölüşeceklerdi. Aileleri buna çoktan razıydı. on beş kişilik grup çeşitli milliyetlerden oluşuyordu. Bu on beş kişinin kimler olduğuna gelince Bryant'la Jack Fransızdı. Gordon Amerikalı, ötekiler İngilizdi. Doniphan'la Cross kardeş e, çocuklarıydı. Dolipan sınıfın birincisiydi. Bryant'la hep ça- çatışırlardı. Bryant'ta başkanlık hırsı vardı. Her yerde, her olayda o önde gelirdi. Ötekiler de Baxter, Webb, Wilcox, Garnett, Service, Iverson, Jenkins, Dole, Coster isimli çocuklardı. Peki nasıl oluyor da bu on beş çocuk büyük okyanusun bilinmeyen bir kıyısında kaptansız ve tayfasız bir gemide bulunuyorlardı?
Slovgi adında bu yelkenliyle çocuklar kırk beş günlük bir yolculuk yaparak Yeni Zelanda kıyılarını gezeceklerdi. Gemiyi Gamet'in babası yönetecekti. Gemi Gametlerindi zaten. Altı tayfayla birlikte bir baş tayfa, bir aşçı ve bir mitçosu vardı. Gordon'un Fan adında köpeği de katılmıştı bu yolculuğa. on beş Şubat günü, günü çocuklar gemiye bindiler. Yelkenli limanın açığında büyük bir geminin zincirine bağlanmıştı. Miço geminin arka tarafında uyuyordu. Çocuklar da geminin kalkış saatini heyecanla bekliyorlardı. Kaptan ve tayfalar alışveriş için kente inmişlerdi. Slovgi'nin hareketinden e, hiç haberleri yoktu. Slovgi nasıl olurdu kaptansız yola çıkardı? Yolculuk heyecanı içindeki çocuklar kıyıyı çok gerilerinde bırakana kadar e, işin farkına e, varmamışlardı. Bu çok ilginç bir olaydı. E, gemi kendi kendine nasıl olmuştu da hareket etmişti? Slovgi okyanusta açılmış. He tamam, bitmiş.